Senin kanadını kıranların da kırılacağı bir gün var, sabret. Gidenler öğretti. Kalanların da bir gün gideceğini. Nefret ettiklerimiz değil, sevdiklerimiz bizi bu hale getirdi. Ağzıyla kuş tutsa da sevmediğim insanlar var benim. Bir de canımı okusa bile sevmekten vazgeçmediklerim. Hayatta en büyük hatan nedir diye sorsalar, insanlara güvenmek derim. Biz kaybetmeyi hak ettik. Çünkü yanlış insanlara iyi ki varsın dedik. Kızgınlığım sen gibi sahtelere, seviyorum deyip yarı yolda bırakanlara, çok seviyorum deyip gidenlere. Bu aralar iyiyim demekle kandırıyorum kendimi. Ey sevgili, nedir yüzündeki acı, yoksa kırılan hayallerin mi battı eline?
Likey.